Canlar, dostlar, sevgili Pofuduk Panda takipçileri, <clears throat> hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Öncelikle ben yayıncınız Pofuduk Panda. Çok yakın bir geçmiş tarihte açılmış bir oyun sayfası olan Oyuneks'in bugün bir araştırmasını yapacağım. Geçtiğimiz günlerde hesabımızı açtık, yayıncı permimizi falan aldık. Birkaç çekilişten falan etkinlikten kazandığımız ve topladığımız paralarla bugün Steam Random Key denemesi yapacağız. Bakalım bu Random Key'lerin bir karşılığı var mı? Bir sonuç çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bunların bir kontrolünü yapacağız. Sitenin Random Key konusunda ne kadar başarılı olduğunu bu sayede test etmiş olacağız. Burada Steam hesabımız, işte kütüphanemiz duruyor. Görüyorsunuz. Çok geçmeden hemen Premium Key satın almaya karar verdik. Normalde videoya başlamadan önce çok çok düşündüm ne yapsam diye. Çünkü hepsinden birer tane alıp test edebilirdim. Ama bu sefer 4 tane ürün testiyle işimiz bitmiş olurdu. Net bir sonuca ulaşamazdık. Ama ben 5 tane 10 liralık random key, bir tane 2 liralık, yani 1 TL üzeri random key alıp bunun testini yapacağım. <clears throat> Öncelikle 10 TL'lik random key'lerimizi alıyoruz. Onaylayalım. Siparişimizi alıyoruz. Bu siparişi sizlerle beraber bir test edelim. Bakalım oyun kodlarımız gelecek mi, gelmeyecek mi, sonuçlar ne olacak? Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Şu an siparişin işlenmesi benim yaptığım upload'dan mı, siteden mi bilemiyorum. Biraz bekleyeceğiz gibi görünüyor. Evet arkadaşlar. Şöyle 5 tane kodumuz. <clears throat> İlk koddan başlıyoruz kopyalamaya. Hemen Steam'e ürün ekle. Steam'de ürün etkinleştir. İleri. <clears throat> Kabul ediyorum. Ürün kodunu giriyoruz. Bakalım X Blade. Makbuzu yazdır diyelim. Zaten şeye gelir. Merak ettim. X Blades isimli oyunun Steam'deki değeri nedir? Hemen bir bakalım.
X Blaze. 18 liralık bir oyun. Şansımıza ilk çıkan. Yani birazcık şöyle telif yememek amaçlı kendimizi riske etmeyelim. Oyun içi görsellere baktığımız zaman yani çok da şey yapılabilecek türde görünmüyor. Hemen vakit kaybetmeden ikinci ürünümüze geçiyoruz. Kodu kopyalıyoruz. Hemen Steam'e kodumuzu etkinleştirelim. Jagged Alliance to Wildfire. Hemen şuna da bir bakalım. Şuradan Steam'e geçtim. Neredeydi o? Hemen ismini aratalım. Jagged Alliance. Evet. Wildfire. Şuna da bir bakalım. <clears throat> 2004 çıkışlı bir oyun. Sıra tabanlı taktik, strateji. Yani eski Age of'umsu bir havada gibi görünüyor. Çok geçmeden hemen üçüncü oyunumuza koşalım. Hemen oyun ekle, <coughs> ürünü etkinleştir. Evet, üçüncü oyunumuz nasıl? Ürün zaten alınmış derken nasıl alınmış ya? Bir saniye. İleri, kabul ediyorum. Zaten alınmış. J9. Şu kodu kopyalayalım. Bitir diyorum. İptal diyorum. Ürünü etkinleştir. İleri. Evet, anahtar etkinleştiriliyor diyor. Bir bakalım. Şu an ürünlerimizden bu ne? Gorki 17 Steam Store.
Şöyle Gorki 17 Steam Store'a bakalım. Kütüphane. Nerede? Gorki 17. Evet. Bu arada Jagged Alliance Gold Edition çıkmış. Aliens 2 Wildfire çıkmış. 1. Bakalım. 2, 3, 4. İlginç. Hemen 5. kodumuzu da bir test edelim. İleri kabul ediyorum. Kodu yapıştıralım. Jack Orlando. Jack Orlando. Bir bakalım. Bu bayağı eski bir oyuna benziyor ama. Evet, şimdi hangi oyunlar? Gorki 17'yi bir kontrol edelim. Gorki 17'ye bir bakalım arkadaşlar. 10 liralık bir oyun. 99 yapımlı, bayağı eski bir oyun. Yani onun dışında Jack Orlando testini yapalım. Kontrolünü yapalım. Hemen. Evet. Director's Cut 2012 çıkış tarihli bir şey. 93 yılını baz alan bir oyun. Amerika'da geçiyor. <clears throat> Evet. Yani Türkçe desteklenmemesi <clears throat> pek de şey olmamış. Jagged Alliance to Wildfire. Bakalım bu oyuna. Bir de Jagged Alliance Gold. Evet.
Hemen. 2 Wildfire. Güzel. Zaten baktık buna. Bir de ne çıkmıştı? Bakalım kütüphaneden. Jagged Alliance Gold. <clears throat> Hemen. Bu olması lazım. <coughs> 94 yapımlı bir oyun. Bunlar eski, bu muhtemelen Fantastic Role Player oyunudur. Strateji ama yani role play game havası veriyor. Onun dışında bir de X-Blaze'e zaten bakmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oyunumuz gelmiş. Hadi son olarak şuradan Steam cüzdan, Random Key, bir tane de şöyle 1 liralık random key deniyoruz. Bakalım sonucumuz ne olacak? Çok merak içerisindeyim. Video bittikten sonra bakalım sizlerin de görüşlerine yorumlara belirtirseniz bundan çok mutluluk duyarız. Yani random key'ler istediğimiz gibi, oyunlar istediğimiz gibi gelmedi ama firmanın sunmuş olduğu, vermiş olduğu taahhüt hepsinde başarılıydı. Çünkü adamlar 10 lira üstü oyunlar verileceğini söylemişti. Hemen şuradan şunu da aktif edelim. Jake Axe Demo. Allah Allah. Bu ne ya? <laughs> Mağaza sayfasını ziyaret edelim bakalım. Ne kadarlık bir oyun çıkmış. Oo, en pahalı bu çıkmış. İlginç. Çok, çok ilginç. Yani Random Key'den aldığımız oyunlar arasında çıkan en pahalı oyun 2 liralık, yani 1 liralık Steam Random Key'den gelen oyunlar. Abi cidden çok ilginç ya. Hani ben şok, ben iptal. Şu anlık bu test serüven şeyimizi bitirdik. Umuyorum yakın zamanda YouTube'da Daha iyi bir yerlere gelip daha güzel etkileşimler alabilirsek gerek Steam Random Key gerek diğer oyunlarla ilgili oyun satışları veya işte ne bileyim oyun paraları, epinler dağıtacağız, hediyelerde bulunacağız. Siz değerli izleyiciler henüz olmadıysanız kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz bize çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Bildiğiniz gibi henüz küçük bir yayıncıyız, henüz yolun başındayız. Siz bizi ne kadar çok desteklerseniz, ne kadar hızlı büyümemize yardımcı olursanız bunun hem profesyonelleşmesi adına hem de daha çok etkileşime girmesi adına hızlı geri dönüşleri o kadar çabuk sizlere sağlayabiliriz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bugün Oyuneks isimli firmanın ürünlerinden ne kadar güvenilir olduğunu test ettik. 5 tane Steam Random Premium Key'imizi aldık. Hepsi 10 lira üstü oyunlar verdi. İlk bir tane Steam Random 1 liralık oyun key aldık. İşin komik yanı şu: 1 liralık Random Key'den 10 liralık Random Key'den aldığımızdan daha değerli bir oyun aldık. Oyun firması, şu anki site gidiş bakımından baktığımda güvenilir görünüyor. Yani başka firmaların da dönem dönem testlerini yapacağız. Ama şu anlık Oyuneks bizim testimizden geçti.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırdıktan sonra bir takım olaylar yaşandı ve tekrardan video kaydına girmek zorunda kaldım. Bu konuda sizleri bilgilendirmeseydim kendimi huzurlu hissetmezdim diye bu konuyu tekrardan açmış bulunmaktayım. Video kaydını kapattıktan sonra düzenleme ve kontrol amaçlı açtığım zaman şu girdiğimiz kodun aslında kullanılmış olduğu değil de benim Steam kütüphanemde var olan bir ürünle aynı ürün olduğu için kullanılamadığını gördük. Firmayla iletişime geçtik. Kendilerine durumu anlattım. Kendilerine ekran görüntüsünü de attım. Sağ olsunlar ilgilendiler. Normalde kalkıp da arkadaşım bu senin kütüphanende var olan bir oyun, bizden kaynaklı değil deyip kapatabilirlerdi.
Ama öyle yapmadılar. Kendileri konuyla çok samimi bir şekilde ilgilenip yeni bir kod gönderdiler. Bu kodu da dediler size hediye kalsın. <clears throat> İhtiyacı olan bir arkadaşımıza bu kodu gönderdim. Yarın öbürsü gün tekrardan benzer etkinlikler, faaliyetler olacak. Bu sitenin, bu işte canlı desteğin bu hareketi gerçekten bizim için çok çok büyük bir artı avantaj. Çünkü paradan ziyade müşteri odaklı çalıştıklarını gösterir. Sitenin güvenilirlik seviyesi benim gözümde hani bir tık daha yükseldi. Video kapalıyken yaşanan olayları sizlere tekrardan aktarmak istedim. Ekstradan verdikleri yeni kodda çıkan oyun Chicken Shot 2. Bu da yaklaşık olarak işte 15-20 liralık bir oyun. Yani tamam, oyunlar ucuz. Çok bir değeri yok ama vaat edilen değerin de üstündeler. Bu konuyu sizlere bildirmek için videoyu uzatmak zorunda kaldım. Tekrardan rahatsızlık için kusura bakmayın. Akşamınız güzel olsun. Son olarak bizi takip etmediyseniz abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla, esenle kalın.